Ne?
Tamam, hemen geliyorum.
Ya oğlunuzu alıp götürün başka bir okula kaydettirin. Ha ettirmeyecekseniz de söyleyin, ben naklimi başka bir okula aldırayım.
Hiç ilgilenmiyorsun çocukla.
Erkek çocukla babası ilgilenir daha çok.
Ya tamam, ikiniz de eğitirsiniz. Ne sorun var ki?
Sen karışma.
Sen karışma.
Boşanmasanız olmuyor mu? Annesi babası ayrılmış arkadaşlarım var biliyorum. Çocuklarına yalan söylüyorlar hep. Böyle daha mutlu olacağız diyorlar. Sen babamla ayrılınca ben niye daha mutlu olayım ki? Salak mıyım ben?
Ama işte olmadı mı olmuyor.
Ne yapıyor babam bu aralar bakalım?
Sorma, çok kötü. Bir doktordu galiba. Ameliyatla kurtulamaz mıyım diye soruyordu.
Annenle hayat nasıl gidiyor?
Elif'in biri duymuş annemin boşanacağını. Açık saçık mesajlar yolluyor. Taciz ediyor annemi.
Sinem, kimmiş o sana açık seçik mesaj atan ya?
Duyduğuma göre sen de kanser olmuşsun Ali.
Anlaşıldı.
Yaz kızım. Karar.
Ne olacak şimdi o çocuk?
Sen bu dünyada yalnız değilsin. Dede her zaman arkanda.
Bana bir bilet verir misin?
Yolcu kim?
Ben.